Okullar açıldı, öğrenciler okula gitmeye başlamıştır ve okulda ders işleniyor artık. Değil mi arkadaşlar? Güneşli bir sabahı Zıpır ve Maviş de okula gitmek için buluşurlar, ellerinde ders kitabı taşıyarak konuşurlar. Okula geldiklerinde bahçede oynayanları bir süre izlerler. Arkadaşları oyun oynarken, Zıpır biraz üzgün şekilde Maviş'e bakarak, "Canım çok sıkılıyor Maviş." Maviş de merakla Zıpır'a bakarak, "Ne oldu Zıpır, canın neden sıkılıyor?" Zıpır oynayanlara bakarak, "Keşke hiç çalışmadan başarılı olabilsem ne güzel olurdu. Sence niye olamıyorum Maviş?" Maviş gülümseyerek cevap verir. Zıpır, her şeyin bir sırrı vardır. Başarı içinde küçük bir sır var, o da çalışmak. Sonra ders zili çalar ve sınıfa girerler. Sınıfta öğretmen ders anlatırken bir soru sorar. Zıpır o gün çalışmadığı için cevabı bilemez. Maviş parmağını kaldırır, cevabı doğru söyler ve öğretmen Maviş'i tebrik eder. Zıpır mahcup olur ama arkadaşına hayranlıkla bakar. Okul çıkışında eve dönerken Maviş, Zıpır'a çalışmanın önemini anlatır. Birlikte ders çalışmak için anlaşırlar. Daha sonra buluştuklarında Zıpır defterini açar, Maviş ona ders çalışmayı eğlenceli hale getirmeyi gösterir. Önce işledikleri konuları tekrar ederek başlarlar. Daha sonra Maviş, "Zıpır, önceki konuları bitirdik, şimdi yarınki konulara bakalım," der. Kafasını sallayarak onay veren Zıpır, "Tamam, yarınki ödevler de şunlardı. Hadi başlayalım." Zıpır ders çalışıyor, tekrar ediyor, sorular çözüyor ve defterine notlarını yazıyor. Zıpır ile Maviş o gün güzel bir şekilde derslerine çalışırlar. Derslerini bitiren ikili daha sonra oyun oynamak için dışarı çıkarlar. Ertesi gün sınıfta öğretmen yine başka bir konu anlatırken sınıfa bir soru sorar. Bu kez Zıpır heyecanlı şekilde parmağını kaldırır, ayağa kalkar ve doğru cevabı verir. Soru aslında zor bir sorudur fakat Zıpır çalışmasının karşılığı o soruyu hemencecik bilmiştir. Öğretmeni ve sınıftaki arkadaşları onu alkışlar. Zıpır çok mutlu olur, sevinci yüzünden belli olmaktadır. Maviş arkadaşının başarısını takdir ederek sırtını sıvazlar. "Tebrik ederim Zıpır, bak çalışmanın karşılığını hemen görmeye başladın," der.
Birbirlerine bakarak gülümserler. Teneffüs zili çalınca Zıpır ile Maviş bahçede çıkarlar ve konuşmaya başlarlar. Zıpır kendinden emin bir şekilde. Artık anladım. Başarının sırrı çalışmakmış. Maviş de gülümseyerek. Evet, emek veren kazanır, çalışmadan başarı beklemek çok yanlıştır. Çocuklar, eğer okulda ve diğer işlerde başarılı olmak istiyorsanız, bilmeniz gereken en önemli bilgi şudur. Başarının sırrı, çalışmaktır.